Ve mücadeleye ev sahibi Napoli başlıyor. Ghoulam'dan topu alan futbolcu Insigne. Insigne ceza sahasına oynuyor. Kaleci Marchetti ve top dışarıda. Gole çok yaklaştı Napoli. Higuain pozisyonun içerisinde. Lulic. Basta sağ tarafta kendisini gösterdi ona doğru. Basta bekletmeden ortası. Savunmadan sekti top. Bir kez daha Basta. Ceza sahası içi. Yerden pası, vuruş dışarıya. Keita. Topu dışarıya gönderiyor Keita. Süratli Insigne birebir de etkili, sıyrıldı Mauricio'dan. Insigne yaptı ortasını. Savunmanın müdahalesi var. Şimdi yerden vuruş, top dışarıda. Köşe vuruşu. Matri. Pasta hata var. Higuain iyi döndü. Higuain vurdu ve gol! Gonzalo Higuain. Dakika 14. Köşeden topu ağlarla buluşturdu. Gonzalo Higuain. İşte Arjantinli'nin golü. Sadece izliyor Marchetti. Dördüncü maç, üçüncü gol Higuain. Çok iyi ayağa pas. Oyununu oynuyor şu dakikaya kadar ev sahibi takım. Ceza sahası içi Allan. Dakika 35. Fark 2'ye çıktı. Insigne müthiş pas. Allan doğru koşu sonrasında düzgün bir vuruş. Fark 2'ye böyle çıkıyor. Callejon pası Insigne ceza sahası içi. Insigne çekti sağına. Insigne dışarıya. Son bir müdahale var, köşe vuruşu. Higuain top istedi. Topu da aldı. Gonzalo Higuain sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Higuain kaleci, dönen top. 3 oldu. Lorenzo Insigne. Dakika 48. Insigne. Offside yok. Topu ağlarla işte böyle buluşturdu Insigne. 3-0. Marchetti ilk pozisyonda başarılı. Devamında yapabileceği pek bir şey yok. Çok sinirlendi Marchetti. İşte Parolo. Radu. Pasta hata var. Higuain topla buluştu. Gonzalo Higuain sıyrıldı. Higuain girdi ceza sahasına. Higuain vuruyor ve gol! 4-0. Gonzalo Higuain.
4-0. Durmak bilmiyor Napoli. Burada müthiş sıyrıldı. İçeriye girdi. Sert düzgün bir Matri topla buluştu. Döndü sağ tarafa, orada bir boşluk var. Savic. Savic vuruyor. Yan ağlar. Milinkovic, Savic topu dışarıya gönderdi oyuncu. Jorginho'dan savunma arkasına müthiş pas. Lorenzo Insigne çekti sağına, Insigne Marchetti. Insigne şut pozisyonu bu alan. Alandan savunma arkasına. Gabbiadini, Gabbiadini 5 oldu. San Paulo'da 5-0. İkinci golün sahibi Allan müthiş bir asist yapıyor. Akıl dolu bir pas. Gabbiadini böyle bitirdi. Bu sezon ligdeki ilk golü Gabbiadini. İlk kez köşe gönderine gitti Lazio, köşe vuruşu kullanıldı. Savic kafayı vurdu, top direkten döndü. Son düdük. Napoli Lazio'yu oldukça farklı geçiyor. Napoli Lazio'yu 5-0 mağlup ediyor ve 4. haftada galibiyetle tanışıyor Napoli.